Herkese merhaba, Sunumlar kanalıma hoş geldiniz. İngilizce öğretmeni olarak nasıl Stuttgart'a geldim? Bundan bahsetmek istiyorum. Şu an Stuttgart'ta yaşıyorum ve İngilizce öğretmeni olarak çalışıyorum. Nasıl buralara geldim, nasıl başardım bundan bahsetmek istiyorum birazcık. Öncelikle buraya Antalya'dan geldim. Normalde Antalya'da kolejde çalışıyordum. İngilizce öğretmeniyim. Yaklaşık 4 yıldır İngilizce öğretmenliği yapıyorum Türkiye'de ve TESOL belgesiyle yapıyorum. Normalde lisans eğitimimi işte İngilizce öğretmenliği ya da işte İngiliz Dili ve Edebiyatı gibi bölümlerde okumadım. Normal işte sosyal hizmetler mezunuyum aslında lisans olarak ve ayrıca TESOL eğitimi aldım. İngilizcemi de kendi kendime geliştirdim. Birkaç eğitim aldıktan sonra TESOL sınavına girdim. TESOL sınavından başarılı oldum ve TESOL eğitimini aldıktan sonra TESOL belgesiyle yurt dışında çalışma şansı yakaladım. Çünkü TESOL uluslararası bir belge ve bu belgeyle istediğiniz ülkelerde çalışabiliyorsunuz. Almanya'ya gelmeden önce çok araştırdım ve Almanya benim ilk seçeneğim değildi. Yani işte ilk önce Kanada'ya gitmek istiyordum, İsveç'e gitmek istiyordum ve çok araştırdım ama çok fazla da denememe rağmen maalesef kabul alamadım hiçbir yerden. Çünkü birazcık daha zor oluyor İsveç ve Kanada'dan kabul almak ya da ben başaramadım bilmiyorum ama olmadı İsveç ve Kanada. Ben İsveç'e gitmeyi istiyordum. 2021 Kasım ayında, yanlış hatırlamıyorsam Kasım 2021'de tamamen tamam artık Almanya'ya gidebilirim ya da Almanya'yı birazcık araştırabilirim dediğim bir dönemde. Sonra araştırmaya başladım. Yakın bir arkadaşım aslında buna çok vesile oldu. O da şu an Almanya'da yaşıyor. Beraber geldik diyebilirim. Bremen'de o da. Gülşah. <laughs> Onunla konuştuktan sonra Almanya fikri birazcık daha aslında kafamda yerleşti ve hani Almanya'ya gidebilirim dedim. Çünkü sosyal bir devlet, birazcık daha kolay diğer ülkelere göre buraya gelmek ve burada yaşamanın keyifli olabileceğini düşündüğüm için Almanya'ya geldim. Buraya gelmeden önce TESOL eğitimim vardı, üniversite eğitimim vardı. Aynı zamanda lisede çocuk gelişimi ve eğitimi okudum. Yani işte okul öncesi öğretmenliği eğitimi aldım. Bu eğitimler için denklikler aldım. Bu denklik süreçleri biraz uzun ve meşakkatli olsa da yapılamayacak şeyler değil. Aslında çok da zor şeyler değil. Birazcık uzun sürüyor sadece denklik almak. Onun dışında birçok iş yerine başvuru yaptım Almanya'da ve Almanya'da sadece iş başvurusu yapmıyordum. İşte au pair'liği araştırıyordum. Au pair ile gelip burada devam etmeyi düşünüyordum. Çünkü au pair'lik bir yıllık bir program. Ondan sonra başka bir iş yeri aramak durumunda kalıyorsunuz. Bunun dışında da aynı zamanda işte yüksek lisans yapmak istiyordum. IELTS'e hazırlanıyordum. IELTS sınavına hazırlanıyordum. Bunların hepsini aynı anda yapmaya çalışıyordum. İşte İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Bir yandan Almancama baksam falan diyorum ama hiç Almanca çalışmadım. Sonra o kadar çok iş başvurusu yaptım ve o kadar çok red aldım ki böyle her gün hani artık ya herhalde olmayacak diyordum. Yani gidemeyeceğim herhalde, hiçbir zaman yurt dışında yaşayamayacağım diyordum. Şubat 2022'de sonunda şu an çalışmış olduğum iş yerinden bir mail aldım. Benimle görüşme yapmak istediklerine dair bir maildi bu.
Gerçekten çok heyecanlıydım yani. Aşırı mutlu olmuştum. Dedim ki herhalde olacak bu sefer. Çünkü ilk defa bir yeşil ışık gördüm. Yaklaşık 5 ayın sonunda. Daha sonra işte görüşme yaptık. Bir işte link gönderdiler bana. Meeting linki gönderdiler. Saati kararlaştırdık, mailleştik bu süreçte. Online bir görüşme yapmak için işte toplantı planladık ve online bir görüşme gerçekleştirdik. Bu görüşmede bana işverenim hani neler yapacağımı, iş yerinin nasıl olduğunu, giriş saatini, çıkış saatini, çalışma şeklini vesaire bunlardan bahsetti. İşte kendi haklarımdan, ne kadar maaş alacağımdan, her şeyden detaylı bir şekilde bahsetti. Daha sonra benden neler beklediklerini söylediler. Ben de bunları karşılayabileceğimi ifade ettim ve bu görüşme tamamen İngilizce oldu. Sonra bana işverenim dedi ki buraya gelebilmen için B1 Almanca gerekiyor. Ve benim yani -1 falan yani Almanca böyle sadece hallo biliyorum yani o kadar kötüydü Almancam. Hiçbir şey bilmiyordum Almanca'ya dair. Dedi ki biz zaten burada İngilizce eğitim vereceksin, İngilizce konuşacaksın ama buraya seni getirebilmemiz için, vizeden geçebilmen için B1 Almanca şart dedi. Ve bunu öğrenmen gerekiyor dedi. Biz görüşmeyi 3 Şubat günü yaptık. Ve bana dedi ki 1 Mayıs'ta seni burada istiyorum dedi. Ve benim 1 Mayıs'a kadar vaktim var. Sonra ben görüşmeyi kapattım tabii, böyle işte aşırı seviniyorum. Ha yaşasın iş buldum falan, gidiyorum herhalde galiba falan diye. Sonra hemen ertesi gün direkt Almanca çalışmaya başladım. Hemen kurs arıyorum, öğretmen arıyorum falan ama bana söylenen her şey şu şekildeydi. Yani ne zaman ben Almanca öğrenmek istiyorum, Almanca öğrenmem lazım dediysem bir kursa bana şunu söylediler. A1 eğitimi alacaksın. Bu yaklaşık 3 ay sürecek. İşte A2 eğitimi alacaksın. Bu yaklaşık 4 ay sürecek. B1 eğitimi alacaksın. Bu yaklaşık 6 ay sürecek ve bu totalde 1 yılı aşacak bu süre dediler. Ben dedim ki hayır, 2 ayım var sadece gitmek için. Ve hani bunların bana uygun olmadığı için, ya kimse bu şekilde bana yardımcı olamadığı için, hiçbir kurs, hiçbir özel öğretmen ya da hiçbir özel ders bu şekilde benim istediğim şekilde ders işleyemeyeceğimiz için böyle bir ders almadım. Ama şöyle oldu. Eğitim almaya başladım aslında. Bir özel ders öğretmenim vardı. O öğretmenimle beraber ilerlemeye başladım ama baktım 2 haftada sadece biz böyle hani A1 0'dayız yani. Hani 2 haftada çok hızlı yol kat edemiyoruz ve benim iyice böyle şey oldum. Hani panik olmaya başladım. Çünkü Mayıs'ta gitmem gerekiyor ve hiç Almanca bilmiyorum. Sınavı geçmem gerekiyordu. Goethe sertifikası almam gerekiyordu. B1 geçmem lazımdı yani ve bunun için sadece 2 ayım var. Sonra dedim ki ne yapabilirim? İşte YouTube kanallarına baktım. Sonra işte sınavların örneklerine baktım falan. Aşırı zor bir sınav değil aslında Goethe. Yani Goethe sınavı için çalışırsanız, sadece sertifika programı için çalışırsanız ders olarak kesinlikle geçilebilecek bir sınav. Öyle aşırı zor, wow bir sınav değil bence. Ben buna inandırdım yani kendimi o 2 ay boyunca. Sonra ben işte YouTube'dan çalışmaya başlıyorum. İşte aktiviteler yapıyorum. YouTube'dan dersleri dinliyorum. Aktivite kitaplarından işte pratik yapıyorum ve kelime ezberliyorum. Ve Goethe'nin kendi işte daha önce yapmış olduğu sınavları tekrar edip çözüyorum. Ve bunları ezberliyorum. Kelime kalıpları ezberledim, mektupları ezberledim. Zaten bunu sizinle paylaştığımda da ben yaklaşık günde 12 saat falan Almanca çalışıyordum. Yani ders çalışıyordum. Sürekli ezber yapıyordum aslında. Tabii ben bu işler devam ederken Şubat'ta bir kolejde İngilizce öğretmeni olarak çalışıyordum Türkiye'de. Ben sabahları işte kalkıyorum 5'te ders çalışıyorum. 8'de okula gidiyorum. 5'te tekrar geliyorum. İşte 5'te Eve geliyorum, 6'da ders çalışmaya başlıyorum. Gece 1'e kadar çalışıyorum. Dedim ki böyle devam etmeyecek yani, olmayacak. Sonra işten istifa ettim. Böyle bir 2 hafta falan daha çalıştım. Sonra işten istifa ettim ve bütün gün sadece ders çalışıyordum. Ya kusuyordum artık ya. Almanca kusana <laughs> kadar ders çalışıyordum. Tabii bu süreçte vize için başvuru yapıyorsunuz, vizeden randevu alıyorsunuz, belgeleri topluyorsunuz, çeviriye gönderiyorsunuz falan. Bir sürü de işlem var yani, sadece ders çalışmıyordum. Bunları da aynı zamanda halletmeye çalışıyordum. Bir de bu vize tarihi alma bile çok zor bir olaydı. Çünkü ben Antalya'da yaşıyorum. İzmir Konsolosluğundan başvuru yapmam gerekiyor. Ve İzmir Konsolosluğu da en yavaş ilerleyen konsolosluk Ankara ve İstanbul'a göre. Daha sonra işte bana da tarih işte ne zaman geldi? 16 Mayıs'ta gelmişti. Bu arada benim vize tarihim 16 Mayıs'ta. Tabii bunlar benim kontrolüm dışında gerçekleşen bir olay olduğu için bunları zaten sürekli işte bildiriyorum iş yerime. Diyorum ki hani şimdi bu şekilde vize tarihi aldım. Vize tarihim şöyle, bu böyle gideceğim vesaire diyorum. Onlar tabii anlayışla karşılar ve bana çok yardımcı oldu iş yerim. Yani evraklarım eksikti, onları toparlamama yardımcı oldu, ev bulmama yardımcı oldu, buraya gelmeme yardımcı oldu. Aşırı yardımcı oldular yani. Her şeyi soruyordum çünkü ben. Nasıl yapacağım, şöyle mi, böyle mi? İşte her durumdan haberdar ediyordum, mailleşiyorduk sürekli. Aşırı yardımcı oldular gerçekten. Çünkü Türkiye'den Almanya'ya bu şekilde göç etmek birazcık uzun süren ve zor bir işlem aslında. Her ne kadar kolaymış gibi anlatsam da çok zor bir dönemdi. Sonra işte sınav zamanı yaklaşmaya başladı. Ben mesela denemelerde falan böyle ya böyle hani şey yapıyorum, çok iyi yapıyorum ya da çok kötü yapıyorum. Yani hiç ortası yoktu. Dedim ki ya başaramazsam falan, artık böyle tutuşmaya falan başladım. Artık böyle korkmaya falan başladım. Çünkü bana herkes 2 ayda kesinlikle geçemezsin diyordu. Çünkü kayıt yaptırmaya gittik mesela. Goethe sınavı için kayıt yaptırmaya gittik. Orada bile bana yani onun işlemini yapan memur, Goethe'nin memur dedi ki geçemezsin yani dedi. Hani çok zor. 2 ayda Almanca öğrenemezsin dedi. Ben <laughs> geçemezsin, geçemezsin bunları duymama rağmen dedim ki geçeceğim ya, başka şansım yok çünkü. Benim Mayıs'ta orada olmam gerekiyor. Yani gideceğim Almanya'ya. Sonra bunlara rağmen sınav tarihi geldi. Kademeli olarak giriyorsunuz zaten Goethe sınavına. İşte önce mesela dinlemeye giriyorsun, sonra okumaya giriyorsun, sonra konuşmaya giriyorsun, sonra yazmaya giriyorsun. Kademeli oluyor. Hepsine aynı anda girmiyorsunuz ve bunlar arasında zamanlar var. Mesela 2 saat ara var mesela. Ben o 2 saatin 15 dakikasında bile sürekli çalışıyordum. Yani hiç aksatmıyordum asla. Pratik yapmaya devam ediyorduk. O sınav saati gelene kadar çalışmaya devam ediyorduk. Daha sonra sınava girdik ve işte bir hafta sonra falan, bir de o sırada bayram vardı. Bayramdan sonra sınav sonuçları açıklandı. Beni aradılar, dediler ki Gizem Hanım geçtiniz. Aa, tabii dedim yaşasın ya, gerçekten wow yani. Sonra zaten Instagram'a bir Reels attım ve o Reels sonucunda insanlar nasıl öğrendiğimi merak etmeye başladılar ve ben de anlattım hani şöyle öğrendim, böyle öğrendim diye. Bunu detaylı başka bir videoda tekrar anlatmak istiyorum size nasıl yaptığımı. Ders notlarımı soruyorsunuz. Bunlar Türkiye'de kaldı ama <laughs> halledeceğim, onları bulmaya çalışacağım sizin için. Zaten kitaplarımı, kaynaklarımı, her şeyi paylaşmıştım. Kullandığım bütün kaynakları. Onları tekrar paylaşırım sizinle. Başka bir videoda detaylı anlattığım zaman. Ben sınavı geçtikten sonra zaten vize tarihim, konsolosluğa gittiğim tarih ve sınavı geçtiğim tarih neredeyse aynı günlerdi. Yani 16 Mayıs'a çok yakın zamanda. Mesela sınav sonucu işte bir hafta sonra açıklandı. 10 günde belgeler elime geldi geçtiniz diye.
Onları da koyuyorsunuz vize evrakların içine. Bu şekilde İzmir'e gittim. Sonra İzmir'e gittiğimde de bana herkes şey diyordu işte sana bir mülakat yapılacak. Hani neden gidiyorsun falan, ne yapacaksın orada, nerede kalacaksın? Hani vizede böyle bir konuşma olacak, bir mülakat yapılacak diye söylemişlerdi. Ben de böyle tabii hani hiçbir kaynak yok. Ne YouTube'da ne işte Wikipedia, hiçbir yerde hiçbir şey yok. Hiç kimse böyle bir sınava girmedi galiba mülakata. Ben de şimdi şöyle yapıyordum. Uçakta bile, <laughs> uçakta gidiyorum İzmir'e. O zaman bile işte bana ne sorabilirler? Hem Almancasını hem İngilizcesini, bu cevapları falan böyle ezberlemeye çalışıyordum. Sonra işte vizeye gittim. O zaman da mesela vizeye evraklarımı verdiğimde ve benimle memur konuştuğunda da her şeyi Türkçe konuştuk ve sadece Türkçe konuşuldu. O da bana işte Türkçe sordu. Ben Türkçe anlattım. Mesela işte evraklarımı inceledi. Bütün evraklarımı teslim ettim. Hiç eksik evrağım yoktu benim. Sadece iş yerinden bir tane eksik bir evrak var. Onu da hemen çıktıktan sonra havalimanında mail attım. Dedim ki böyle bir evrak eksikmiş. Hemen bana gönderdiler. Ben de onlara mail attım ve kargoladım aynı zamanda. Hani bir problem olmasın diye. Ve ben bütün işlemleri eksiksiz yapmama rağmen benim iş başlangıcım Mayıs'tı ama sonra tekrar bir iş kontraktı gönderdiler bana. Çünkü Mayıs geçmişti. Haziran'ın 1'inde başlayacaktır şeklinde bir kontrakt olmasına rağmen benim vizem yaklaşık 2 ay 24 gün sonra onaylandı. Ve pasaportum gelir gelmez de hemen zaten Almanya'ya geldim. Süreç bu şekilde işledi ama tabii bunları gerçekleştirirken de çeviriler yaptım, yanlış çeviriler yaptım, denklik için bir sürü evrak gerekiyor, onları toparlamaya çalıştım. Böyle çok uzun ve yoğun bir zamandı. En zoru da şuydu. Mayıs'ta ben evraklarımı teslim ettikten sonra bekleme süreci başlıyor. Yani ne durumda olduğunu bilmiyorsunuz, mail atıyorsunuz, cevap vermiyorlar, arıyorsunuz, açmıyor vize, konsolosluk. Hiçbir şekilde haber alamıyorsunuz ve işe başlama tarihi mesela Haziran 1 yani. Haziran'ın 1'inde işe başlamış olmam gerekiyor. O kadar uzun bir süreçti ki yani sürekli böyle bir şey beklemek çok zor zaten ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ama öyle ya da böyle sonunda buradayım. Benim hayalim de aslında her zaman Avrupa'da yaşamak, burada olmak. Neden burayı tercih ettim, neden buraya geldim ya da burada gerçekten aradığımı buldum mu? Bunları da başka videolarımda detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım zaten size. O yüzden bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü YouTube'umun ilk videosu, <laughs> kanalımın ilk videosu. O yüzden bundan sonraki videolarımda da detaylı bir şekilde bu süreçten bahsetmeye çalışacağım size. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.